İngilizce'de zamanlar.
Simple present tense.
Geniş zaman. Genel doğrularda. Alışkanlık ve rutinlerde. Emir cümlelerinde. Hikaye anlatımlarında. Kalkış varış saatleri, sinema ve tiyatro gibi gösterilerin planlanmış zamanlarını ifade ederken Simple Present Tense'i kullanırız.
Olumlu fiil cümlelerinde he, she ve it zamirleri yanındaki fiile s, s, es takısı alır. I, you, we ve they zamirleri ile kurulan cümlede ise fiil takı almaz. Simple Present Tense'te fiilin birinci hali, yalın hali kullanılır.
The sun rises in the east and sets in the west.
Güneş doğudan doğar ve batıdan batar.
Water boils at 100 degrees Celsius.
Su 100 santigrat derecede kaynar.
Every morning, I drink coffee first.
Her sabah önce kahve içerim.
The bank opens at 8 o'clock.
Banka saat 8'de açılıyor.
Please sit down and wait.
Lütfen oturun ve bekleyin.
Consume within 3 days after opening.
Açıldıktan sonra 3 gün içerisinde tüketiniz.
Once upon a time, there is a small village. The villagers wake up early every morning and greet each other.
Bir varmış bir yokmuş, küçük bir köy varmış. Köylüler her sabah erkenden kalkar ve birbirlerini selamlarmış.
The play starts at 2 p.m. and ends at 4 p.m.
Oyun öğlen 2'de başlayacak ve 4'te bitecek.
The train departs at 10 p.m.
Tren akşam 10'da kalkıyor.
Simple Present Tense'te, olumsuz fiil cümlesinde he, she ve it zamirleri, fiilin önüne doesn't ya da does not yardımcı fiilini alırlar. I, you, we ve they zamirleri ise don't ya da do not yardımcı fiili ile kullanılır.
She does not like coffee.
O kahveyi sevmez.
They do not play tennis.
Onlar tenis oynamazlar.
Ali doesn't eat meat, he is a vegetarian.
Ali et yemez, o bir vejeteryandır.
Mr. Ahmet doesn't really go to football matches.
Ahmet Bey öyle pek maça gitmez.
Soru cümlelerinde yardımcı fiil, özne ya da zamirden önce yazılır. He, she ve it zamirleri önüne does, I, you, we ve they zamirleri önüne do yardımcı fiili gelir.
Do you like coffee?
Kahveyi sever misin?
Does he play the guitar?
O gitar çalar mı?
Does she speak French?
O Fransızca konuşur mu?
Do they live in London?
Onlar Londra'da mı yaşıyorlar?
Do you visit your family often?
Aileni sık sık ziyaret eder misin?
Does she work on weekends?
O hafta sonları çalışır mı?
Simple Present Tense'de isim cümlelerinde am, is, are yardımcı fiillerini kullanırız.
I am a student.
Ben bir öğrenciyim.
You are my friend.
Sen benim arkadaşımsın.
He is a teacher.
O bir öğretmendir.
They are at the party.
Onlar partideler.
Olumsuz isim cümlesi kurarken özne ya da zamirden sonra is not, am not ve are not yardımcı fiillerini kullanırız.
I am not a doctor.
Ben bir doktor değilim.
He isn't happy.
O mutlu değil.
We aren't at home.
Biz evde değiliz.
You're not alone.
Sen yalnız değilsin.
Soru cümlelerinde yardımcı fiil özne ya da zamirin başına gelir. Am I late?
Geç mi kaldım?
Is she your sister? O senin kız kardeşin mi? Are you ready? Hazır mısın? Are they tourists? Onlar turist mi?